Para eksilt. Çalışanların moralini bozmaya gerek yok. Kendimi şey yap. Hadi biraz da kadını dinlendir. Yok artık. Yetişiyorlar da gene de bir tık daha iyi olması gerekir. Ne yapacağım biliyor musun? Şunları bir ayarlayalım. Şimdi sen hepsine koş. Sen tamam. Sen buna, siz buna, siz de buna. Hop. Heh. Bir şef daha gerekiyor ama bize yetmiyor artık. Ya bence çalışan şeyi yetiyor artık. Bir garson garanti. Bir ya da iki şef garanti istiyor bir de. Şimdi tüm yükü kendi sırtımdan alayım sana vereyim yeter de. Aslında ben olmayacaktı. Bu bir tane çalışan olacaktı. Ben bir patron görünmek isterdim. Ne oldu? Ulan ne oluyor? Mutfağa neler alabiliyoruz? Altı bir kârdayım. Bir mutfağı düzenleyelim artık. Şunu sat. Biliyoruz, sorun yok. Bak şimdi. Şu ne? Babaannemin seçim tezgahı. Basit malzeme tezgahı. Mesela ikisinde ayrı masası olsun. iki yüz seksen yeter. Sonra fırın. Fırın. Düzgün ateş fırın. Kardeşler ocak. bin dört yüz mü? Yuh. bin. İki tane fırınımız olsun artık. Şuraya hani şunu, bu ne? Kıtır seçim fırtöz bilmem nesi işte. Şu Ahmet amca ızgarası. Ha, şurada şey olacağı için olmaz. Okey. Izgara ızgara. Bir harbi bugün zararı göze alacağız. Bu. Düdüklü tencere, düdüklü tencere. Şu aldığım neydi? Ha. Bunu sat o zaman. Yani hepsinden bir tane al arkadaş. Hepsini abartıya gerek yok. Buralar yok zaten. Ne eksik lan? Oğlum. Dur. Ne eksik olduğunu nasıl anlayacağız ya? Tamam dur dur. Bak. Ne istiyor? Ocak. Tamam. Hemen koyarız bir ocak. O sorun değil. Ocak mı istiyorsun sen? Dur. Bizim koyduğumuz ne? Şu ne? Ha, tam fırın. Tabii ya. Şöyle ocak koy. Şunu al. Şuraya koyamıyor mu? Ha, şunu al. Şöyle koy. Dur. Şunu al. Şöyle yanına koy. Ha, fırında lazım olur diye düşündüğüm için bırakıyorum. Heh.
Şöhretim artmış. Menüdeki yapılamayan yemek yok değil mi? Dur. Mesela salatalar mı? Nerede salata? Bir menüleri dursana. Bir hemen yeniden hazırlayalım. Tüm menüyü. Aynen, durdur oyunu. Aparatif. Peynir. Heh, dur, ne diyor? Müşteri yok. Görünüşe bakılırsa tek bir müşteri bile restorana gelmek istemiyor. Yüksek fiyatların ya da kimseye hitap etmeyen bir olabilir. Ya da müşterileri çekmen için daha fazla mobilya olman gerekiyor olabilir. Tam zaten ekleyeceğim onu. Mesela önce şundan başlayalım. Bu neydi? Aperatif değil mi? Karmaşık sandviç. Kış. Bu. Fiyatlar bu olacak bak. yedi olacak. Sonra ana yemek. Kar bilmem ne. İşte dost ikram. Sonra domatesli makarna. Bu. Biftek. Şu. Başka bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yemek de burada olsun. Salata. Çoban salatası. Tütsülenmiş alabalık salatası ne be? Morina salata. Bir de hindi salatası diye bir şey koyalım. Çorbalar. Domates. Sarımsak. Hadi bir de şunu koyalım. Yan yemek. Bu, bunu da üçünü koyayım. Ballı muzlu ekmek. Tatlı. Bu tatlı. Tereyağı kurabiye. Mongo bilmem ne. Peki benim diğer yemeğim hangisiydi? Dur. Dost ikram, tamam. Şimdi altı otuz. Bu hatta bu aparatif yedi. Bu sekiz olsun. Salatalar dört kırk. Çorba dört altmış iki. Yan yemekler dört doksan dört. Tatlılar üç küsür. Tabii son içecek olarak da tüm içecek türlerini koy. İçecek bir olsun. Bununla hiçbir şey yapmıyorum. Şunda niye böyle bir işaret tarif menüden çıkar? Niye öyle görünüyor ki? Neden ki? Peki biz menü olarak içecek yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Hmm. Izgaralanmış et. Şefin menüsü. Hani hep böyle olur ya. Şefin şuyu, şefin buyu. Yeni tarif. Heh, şimdi yapacağız, pardon. Şefin menüsü. Bu değil, şu. Sonra tabii önce koyun eti. yüz gramlık koyun eti. Sonra bunun üzerine bu seçeneği kaybetmen için an, önce aşağıdaki kriterleri yerine getirmen gerekiyor. Et, et etiketli bir ürünü yüksek miktarda kullan. yüz elli gram. Okey. Al sana iki yüz gram. Sonra yeni bahar. Şimdi buna ne atılır? Bu bir yağlanması gerekir değil mi? Bir tereyağı parmesan. Başka?
Yani ete ne katılır? Bal. Ballı et olmaz. Dur bakayım. Ekmek ver. Ekmek olmaz. Yanına pirinç koysak otuz sekize düşer. Peki yanında ve biraz domates olmuyor. Bak her şey soğan gider. Her şey soğan gider. Yani şöyle bir doksan sekiz gram soğan. Sonra tuzu nerede bulmuştum ben? Mercimek, soya sütü. Oo, bu da sevmedi. Dur, ben şeyi bulmaya çalışıyorum. Tuz. Tuzu şöyle biraz on, on üç gram. Su koyarsak ne olur? Tabii su olmaz. Zeytinyağı. Zeytinyağı da istemiyor. Margarin. Margarin de istemiyor. Etin içine ne gider be? Bal da istemez tabii ki. Ete bir acı biber. Defne yaprağı. Karabiber. Karanfil. Kekik. Köri. Nane. Hmm, vanilya istemez. Zerdeçal istemez. Zencefil yüzde yüz oldu. Şurama dolmadı bak. Peki şimdi on gram o. Mesela köriyi biraz şey yapsak. Keki biraz. Ya şunlar onar gram olsun be. Bunlar da ne? Defne yaprağı on gram. Peki. Bakayım.
Eksi bir bir tane var. Et uyumsuz mu oluyor? Ne oldu ki? Onu bilmiyorum ne uyumsuz olduğunu. Paneli tekrar aç. Mesela tuzu biraz yükselse. Tuzu içinden aldık mı biz yanlışlıkla? Tuzu biraz yükseltsek. on gram tuz, on gram o. Kekik on gram. Şunların hepsi onar gram. Bunlar on gram. yüz kırk. Tamam. Buradan çık. Ha, yeni tarif diye bas. O boşta kalsın hani. Sonra ha, dur. Bir saniye. Çok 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 pardon. Pardon, pardon. Buna şöyle en baştaki neydi? Aa, şöyle bir şey olsun. Heh. Menüye dön. Bunu aparatiflerin içine koy. O kaç diye geldi? Şefin menüsü on beş olsun. Hatta on altı yani. İsteyen alır, isteyen almaz. Bu özel bir şey yani. Zaten mantık karını almaktır. Bu arada dört saat olmuş yayın. Birazdan bitiririm. Lop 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 lop. Lop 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 lop. Lop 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 lop. Lop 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 lop. Dokunmayın çok fenayım. Adamlar, ben yorulmuşum lan. Ben dinlenmeye gidiyorum. Bacım sen devam et. Ben yoruldum artık. Şimdi saat kaç? altı. Bir gene bir dolacak böyle. Büyük bir ihtimal. Ben dinlendim. Şimdi sen dinlen gel.
otuz altı kişi geldi. Hadi. Benim kırk oldu. otuz sekize düştük. kırk beş oldu. Orada ding ediyor ya, onun neden ettiğini anlamıyorum. Yalan yok. Şu an fiyatım altı. Kâra geçiş altı bine ulaşacağım mı? E bir saniye, şu an satış durumum ne? İstatistikler. bin yüz altmış üç şey satmışım. Mobilya giderim var. Şu an beş bindi. Geçen hafta altı binde. Hop, hemen canım buyur. Yeğenim çatalımda leke var. Sana zahmet şunu değiştiriver gari. Temiz çatal ve ikram. Evet. E, teklif ederiz, sorun değil. Ya kirli çatalı değiştirince para niye gider ben onu anlamıyorum. Kirli çatal lan. Kirli. Pis. Dokunmayın çok fenayım. Baykuş dönemiş binayım. Valla on sekiz aydır ayaktayım. Ben kafayı herhalde yakında yerim. Şöyle bir şey var. Bugün karar verdim. Kendimi daha büyük zarara sokup daha büyük maaş vereceğim. Yani bin lira kalır en fazla. dört bin oradan gitsem iki bin. bin de mobil şeyler, iş maaşlardan gitse bin.